Şimdi şey geldi. Part 3'ü geldi. Lacey's Wardrobe. Şimdi gidelim. Çok hiç korkmadım. Şu giysi çok güzel. Nereye gidiyoruz ki belli değil ama. He, o zaman bunu yapmıştım. Yarın da part, yani full game'ini yaparım ama yani sadece klasik modunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi giydirelim. What are you doing? Sen ne yapsın? Lan hani senin randevun vardı gerizekalı. Neyse. Hayır hayır. <laughs> Part 3'ünü yapmıştım ben. Değil mi?